Evet, cümleten tekrardan selamünaleyküm dostlar. Bugün yine bir doğum daha gerçekleşti. Şu an annesi göründüğü gibi dünkü gibi aynı şekilde oğlağı kurutmaya çalışıyor. Bu sefer oğlağı ben kendim aldım. Mecburen. Saat de on bire geliyor. Yaklaşık bir, bir buçuk iki dakika falan oldu ben oğlağı aldım. Tekrardan yavru yapabilir mi? Yapabilir, onu bekliyorum. Çünkü bu keçimiz geçen sene dört tane yavru yapmıştı. Tabii ikisini yaşatabildik. İkisi ölü, ölü doğum gerçekleşti. Ama şu an bakıyorum tekrardan bir yavrulama şeyi var mı diye de. Bakalım, bekleyeceğiz. Dediğim gibi artık bundan sonra, eee, doğumlar sık sık gerçekleşecektir. Çünkü hepsi yakın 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 olduğu için hep doğumlar yakın yakına gerçekleşecek. Yine kahverengi bir yavrumuz var. Kulakları çilli. Beyaz var kulaklarında. Biz dokunmuyoruz. Kendimiz kurutmuyoruz ki annesi o kokuyu hissetsin, yavrusunu benimsesin diye. Kendimiz kurutma yapmıyoruz hayvana. Şu an zaten annesi gerekli işlemleri yapıyor. dört beş dakika sonra ayağa kalkacaktır zaten hayvan. Yine bir ağız sütü vereceğiz. Ben sabah yem atmadan önce zaten belliydi doğum yapacağı. Şöyle suya götürdüm getirdim. Ağır ağır hareketler ediyordu. Tekrardan az önce geldim. beş altı dakika önce. Baktım hayvanın ağrıları artmış. Oğlan da ba- bacakları dışarıya çıkmıştı zaten.
Yok mu başka ne?
Başka görünmüyor baba.
Ey lan! Manyağa bak hele.
Bu sefer tek oldu herhalde ya. Şşt.
He?
Bu sefer tek oldu herhalde. Geçen sene dört tane yaptı, bu sene
Herhalde.
tek.
Yo, ben iki, iki tane diyordum da.
Ben de iki tane bekliyorum da bakalım, belli olmaz bunu. Oğlak da hemen emmeye yelteniyor. Bak annesinin kulağını emiyor. Parmağımı em bakayım. Evet dostlar, videoyu yeniden başlattım. Az önce biraz hayvanla ilgilenmem gerekiyordu. Videoyu kapattım. Annesi bayağı temizledi bunu şimdi. Bunun da cinsiyetine baktım. Bu da dişi arkadaşlar. Bu sene üçüncü dişi oğlağımız oldu. Üç oğlak, üçü de dişi oldu. Normalde bize hep erkek oğlak denk geliyordu. Dişi oğlak sayısı çok azdı. Ama bu sene herhalde dişi fazla olacak gibi. Şu an üç tane oldu zaten. Annesi de hala bir yerleri kazma derdinde ya. Oğlak da şu an bayağı aç herhalde, emmeye çalışıyor sürekli. Şöyle kısa bir video daha çekeyim sizler için. Daha sonra tekrardan hayvanla ilgilenmem lazım. Evet arkadaşlar, güncel durum böyle. Ee, bu da tekrardan tamamen kuruyup güzelleştiği zaman bir video daha çekeriz. Bu da artık yarın olabilir, öbür gün olabilir. Gününü bilmiyorum ama paylaşacağım. Daha güzel olduğu e, dakikaları paylaşacağım sizin sizlerle. Bugünlük bu kadar olsun. Tekrardan doğum olursa bugün içerisinde yine onunla alakalı bir video daha çekerim. Her doğumda bir video atmayı düşünüyorum ben. Bakalım hayırlısı. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.